2008 yılında Ray Chen ismindeki bir yazılımcı 9gag isminde bir forum sitesi kurdu. Ve bu forum sitesi zamanla insanların dikkatini çekerek çok iyi noktalara geldi. Bu forum sitesi genel olarak meme paylaşıldığı bir forum sitesiydi. 9gag'e atılan meme'ler aynı zamanda Instagram'la Facebook'a da atılıyordu. Bu sayede 9gag'ten daha fazla kişi haberdar oluyor ve 9gag daha fazla büyüyordu. Ama dönemin diğer popüler forum siteleri olan Reddit ve 4chan 9gag'ten son derece şikayetçiydi. Bunun iki nedeni vardı. İlki, 9gag'in Instagram ve Facebook'ta kendi adına kurulmuş fake hesapları telifle kapattırmasıydı. Reddit ve 4chan bunun özgür mizah anlayışını kısıtladığını savunuyordu. İkincisi ve belki en önemlisi ise 9gag'in kuruluşundan tam 9 yıl sonra 2017'de 9gag'in yapmak istediği bir etkinlikti. Bu etkinliğe göre 9gag kullanıcılarına oylama yaptıracak, oylamada seçilen meme'leri bir kireç taşına kazıyarak bir yere gömeceklerdi. Bu sayede gelecekteki insanlar şimdiki insanların hangi mizahlara güldüğünü görebilecekti. Bu aslında güzel bir etkinlik gibi gözükse de bir sorun vardı. 4chan'e göre bu kirece kazınan meme'ler oldukça saçmaydı ve komik değildi. Şimdiki insanların mizah anlayışını kötü temsil ediyordu. Bu kirecin gömülüş videosu 9gag'in YouTube hesabında paylaşılmıştı. 4chan bu YouTube videosundan taşın gömüldüğü lokasyonu bulup taşı yok etmek istiyordu. Ve öyle de oldu. Kireci taşıyan kamyonun plakasını sansürlemeyi unutmuşlardı. Plakası İspanyol plakasına aitti. Daha sonrasında güneş ışığının vurduğu yerlerden, taşı gömen ustaların İngilizce bilmemesinden ve birçok etkenden lokasyonu buldular. Ve tam 4 yıl sonra bir adam oraya gelip taşı sirkeyle yok etti.